Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde Arapçada kullanılan kimi kalıp ifadelerini ele alacağız. Bu ifadelerin ortak noktaları hepsi min harfi ceri ile başlıyor. Daha sonra bir sözcük geliyor. Daha sonra nasbedici edatlardan en ve daha sonra da muzari fiil geliyor. Şimdi bunlara ve anlamlarına bakalım. Mines sehli en, mek mak kolaydır anlamında. Mines sa'bi en, mek mak zordur. Minel muhtemeli en, mek mak muhtemeldir. Minel mustahili en, mek mak imkansızdır. Minel mumkini en, mek mak mümkündür. Şimdi aşağıdaki örnekleri inceleyelim. Mines-sehli en enceha fil imtihan. Sınavda başarılı olmam kolaydır. Buradaki ifademiz mines-sehli en enceha ifadesidir. Min harfi ceri gelmiş. Daha sonra sehl kelimesi, daha sonra nasbedicilerden en ve muzari fiil gelmiştir. Diğer örneğimiz minas-sa'bi en tehullel muşkilete bimufradik. Sorunu tek başına çözmen zordur. Minas-sa'bi en tehulle burada bir kalıptır, bir ifadedir. Minel muhtemeli en yenzile selcu gada. Yarın kar yağması muhtemeldir. Minel muhtemeli en yenzile bu ifadelerimizden bir tanesidir. Minel mustahili en tesbeha fi hâzihil buhayra. Bu gölde yüzmen imkansızdır. Minel mustahili en tesbeha ilgili ifadelerden bir tanesidir. Minel mumkini en ta'mele fil masna. Fabrikada çalışman mümkündür. Minel mumkini en ta'mel aradığımız ifadedir. Bu ilgili ifadeleri leyse ile olumsuz yapabiliriz. Bu durumda bu ifadelerin başına leyse'yi getirmemiz kafidir. İki örneğimiz var. Bakalım onlara. Leyse mines-sehli en enceha fil imtihan. Sınavda başarılı olmam kolay değildir. Dikkat edeceğiniz gibi burada anlam olumsuzdur. Leyse minel muhtemeli en yenzile selcu gada. Yarın kar yağması muhtemel değildir. Burada da leyse başına gelerek Cümleyi olumsuz yapmıştır. Diğer başka örneklerimiz var. Onlara bakıyoruz şimdi. Leyse mines-sehli en enceha fil imtihan. Leyse mines-sehli en teftaha hâzel bâbe. Bu kapıyı açman kolay değildir. Leyse mines-sa'bi en ezurake gada. Yarın seni ziyaret etmem zor değildir anlamında. Başında leyse bulunduğundan dolayı cümlemiz olumsuz oluyor. Leyse minas-sa'bi en uşahide hâzel filme. Bu filmi izlemem zor değildir. Leyse minel muhtemeli en tedhule fil gurfeti. Odaya girmen muhtemel değildir anlamında. Leyse minel mustahili en neclise huna. Burada oturmamız imkansız değildir. Leyse minel mustahili en tekra'i hâzihi risalete. Bu mesajı okuman imkansız değildir. Leyse minel mumkini en te'kule fil mat'am. Lokantada yemek yemen mümkün değildir anlamında oluyor. Gördüğünüz gibi bu ilgili ifadelerin başına olumsuzluk ifade eden leyse'yi getirmekle ifadeler olumsuzlaşıyor. Bu dersimizin öğrenme çıktısı Arapçada sıklıkla kullanılan bazı ifade biçimlerini tanıma ve yerinde kullanma becerisi elde edebilmedir. Bunları daha iyi elde edebilmek için birinci olarak yukarıda verilen kalıp ifadeleri defterinize yazmanızı ve birer örnek cümle içinde kullanmanızı, ikinci olarak yapabildiğiniz ve yapamadığınız eylemlerin bir listesini çıkarmanızı, bu listedeki eylemleri öğrendiğiniz ifadelerle ilişkilendirerek Arapçaya çevirmeye çalışmanızı ve son olarak yukarıda kullanılan kalıp ifadeleri ezberlemenizi, bu ifadelerle oluşturduğunuz soruları Arapça bilen arkadaşlarınızla birbirinize sormanızı istiyoruz. Bu dersimizin de sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, çalışmayı ihmal etmeyin.